Menüyü nasıl buldun Ecem?
Yani Zuhal Hanım diyet çorba yapmış bize. Sonra içi full yağ olan bir kiş getiriyor. Anlamadım. Yanına da enginar. Enginar da başka bir sağlık. Biri Fransız mutfağı, biri İzmir'den geliyor. Ne alaka anlamadım yani ikisini bir arada.
Füzyon, füzyon.
Asla, asla, hayır asla uyumlu değil ya. Ben yok yani beğenmedim.
Füzyon mutfağı olabilir mi? Menü açıkçası ben de şaşırdım. Bir tık daha iddialı yemekler, farklı yemekler bekledim açıkçası ama kendi tercihi.
Şimdi Zuhal Hanım bana dün açma yapmadın işte hamur açmadın diyen kişi bana kiş getiriyor. Ve kişi de zaten ben internette araştırdım, böyle kalıplarda güzel bir şekilde yapması lazım.
Ama onun hamurunu tutturmak da zordur yani.
Ondan sonra evet yani bir bakalım aynı hamuru tutturabilirsin.
İçinin hamur kalmaması lazım, yanmaması, o kenarlarının kıyır kıyır olması lazım, malzemeleri falan.
Evet yani iyi pişmiştir. Evet yani ona dikkat edeceğim. Bir de ıspanağı ben normalde hiç sevmem. Hiçbir şekilde.
Olabilir.
Ve mantarla hiç uyumlu gelmiyor bana.
Yapacak bir şey yok.
Yani normalde
Neden? Aa, ıspanakla mantar uyumludur ya.
Her yerde kombinasyonu var.
onun için bu defa mesela tattığım zaman ilk defa tadacağım için damak tadıma uyuyorsa benim puanımda gerçekten bir etki yaratacak. Yoksa gerçekten zaten hüsran benim için.
Bir saniye. Ama burada damak tadına uyup uymadığına göre puan veremeyiz ki. Yemeklerin olup olmadığına göre puan.
Dün zaten benim puanlarımı dün benim
Damak tadıma uymazsa puan vermem gibi bir şey söyledi.
Vallahi çok güzel oyun oynadı. Ben dün böyle oynayacağınızı bilseydim size o 5'in yerine 1 verirdim.
veremezdiniz zaten.
Ondan sonra da
Zaten bir
Çok
kalırdın öyle.
veremezdiniz
Ama
özür diliyorum. Ben
ama büyük bir kusuru var.
şöyle bir şey, benim tanıdığım bir senarist bir arkadaşım var.
özellikle burada bir soru işareti koymak istiyorum.
Ben size bir oyun getireyim. O oyunu çok güzel oynarsınız siz, biliyor musunuz?
Leyla Hanım çok özür diliyorum. Zuhal Hanım ben önemli
Şu an herkes
Bir saniye.
bir şey.
ortaya
Önemli.
Tiyatro eserleri mi yazıyor?
Tabii ki tiyatro.
Tiyatro oyunu.
Yani zevkle eğer gerekirse tabii ki de oyunumu çıkartırım ama bugün oyun değil.
Çok güzel tiyatro yapıyor arkadaşım. Oynayacaksın, oynayacaksın.
Bugün
Ha, oyuncu olmak
Şu
gerçek evet.
istiyor.
an herkes
O zaman dün mü oyundu?
Ama bir yok
gerçek yüzünü gösterdi.
Hangisi oyundu?
dün misafirperverliğimi korudum. Şimdi bugün gerçek yorumlarımı yapacağım.
Maşallah içinizden şey çıktı
Şimdi ya.
Ha bugün gerçek Sinem'i göreceksin diyorsun he?
yani.
Yani olabilir yani kime göre neye göre yani.
Panter Sinem.
Panter Sinem.
Mantar Sinem mi?
Panter Sinem.
O nereden çıktı ya?
Mantar demedim ama panter Sinem dedim.
Hanımlar bugün bayağı bir yükseksiniz.
Bir saattir su içiyorum hala boğazımın yanması geçmedi.
Ben şu anda yeraltı deprem...
İnşallah bundan sonraki yemek benim boğazıma evet.
Su için, su için canım. Oraya su koydum ben. Su
Yeraltı...
Yani bitti zaten, bir ara müsait olunca da su isterim.
içebilirsiniz. Tamam, müsait olunca getiririm. Osman Bey, kaşığınızı ve yemek tabağınızı alıyorum.
Şimdi teşekkür ediyorum. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bugün dün sen bilseydim şöyle idin, şu puanı vereceğim. Bunu hepinize söylüyorum. Gerçekten yemek neyse ona göre puan verin arkadaşım.
Ki zaten dün ben
Ha doğru.
Ama
haksızlığa uğradım.
Ben
maalesef, maalesef Sinem Hanım o şekilde değil.
Yani Osman Bey dün
Gerçek yüzünü bugün gösterdi.
ben o kadar dün haksızlığa uğradım ki gerçekten gece uyuyamıyordum.
Tebrik ediyorum. Siz mi?
Yani ben 3'ü hak edecek ne yaptım?
Keşke güzel yemek yapabilseydiniz de size 7 verseydim, 7.
Yani bildiğiniz 0 almıştım ben.
Onu Kadir Bey verdi
Tamam mı?
Bir
yalnız, ona
Yani
şey, bir dakika.
doğru.
Ama şimdi burada üçü veren Kadir.
evet.
Evet, benim.
Ben 3
Yani ben
3 bile yeterliydi.
vermedim. Siz o 5'i de hak
yani
3 puan niye
etmiyordunuz.
3 demek
aldın?
0.
3 demek 0
Bir saniye.
Evet,
Bu arada en
demek yani.
0 çünkü.
yüksek puan sana Leyla verdi.
Yani onun da
Niye ona serzeniş?
Kendini oynamış.
Burada adam 3 verdi sana. Biraz saçma olmadı mı?
yani zaten genel masay olarak söylüyorum.
Ha genel haksızlığa uğradım
4 ile 3'e de 3 ve
Ama
diyorsun.
4 olarak söylüyorum.
gerçeklerin söylenilmesi ve konuşulması lazım lütfen.
3 demek 3 demek yani hiçbir şey. Yani ne olmuştur, ne çiğdir, işte yemeklerde eksik vardır, yanlış vardır.
Evet. Yok canım. 3 kesinlikle
Benim hiçbir
Zaten yemeklerde
verilmemeliydi.
şekilde öyle olmadı yani.
eksik olunca yemekteki malzeme...
Sinem Hanım sabahtan beridir siz konuşuyorsunuz ya.
Bir saniye biraz da siz susun.
Kadir Bey siz de çok konuştunuz.
Ne sizin
Evet,
Ecem Hanım siz de çok
konuştuğunuzun yanında ben ne?
Osman hiç konuşamadı bugün.
konuştunuz.
Pardon.
Sizin konuştuğunuzun yanında benimkisi ne?
Kaç kere sesimi duydunuz? Bir kere Leyla Hanım'la çorbayı konuştum.
Ecem Hanım.
Bir de kocaları konuştunuz.
Size ne oluyor? Siz sürekli
Yani
Evet.
sürekli bana yürüyorsunuz.
bugün şöyle
Ne oluyor tam olarak?
Sinem.
söyleyeyim Osman Bey size, sizin hiçbir şekilde bugün Instagram'a postunuz olmayacak. Dün bayağı yaptınız, bayağı kafalarınızı, evet dün ya bugün izin vermeyeceğim çünkü benim dün hakkım yenildi ve bugün hakkımı koruyacağım.
Aa, postu serdik mi bugün?
Dün hakkımı koruyamadım.
Peki Sinemciğim, affedersin ama tabii ki ev sahibiydin dün. Efendime söyleyeyim, tabii ki ev sahibi olarak ilk günün heyecanını da işin içine katarsa bir tık daha çekimser kalmasını ilk gün yarışmacıların anlıyorum ama dün keşke bu kadar canhıraş savunsaydın yemeklerini ya.
Yani dün servisle falan uğraştığım için gerçekten çok
Ha çok şey yapamadım, yarışmacılarla uğraşamadım. Bugün uğraşacağım diyorsun.
Sinem Hanım'ın bugün bu kadar konuşmaya başlayacağını düşünüyordum. Beklediğim bir şeydi. Dün masasını oynadı puanlar alabilmek için. Bu çok ucuz bir taktik olmasına rağmen kendisi bunu tercih etti. Herkesin kişiliğine yakışır taktikler. Demek ki çok söylemek istemesem de öyle bir kişilikmiş.
Sinem Hanım yani o kadar sakindi ki hatta çok şaşırmıştım yani. Kendini bile savunamamıştı ama bugün içinden tam bir cazgır çıktı. Sinem Hanım'ı tanıyamadım. Sanki dünkü kadın değildi. Ya neye uğradığımı şaşırdım açıkçası. Böyle bir performans beklemiyordum Sinem Hanım'dan. Beni çok şaşırttı.
Size küçücük bir şey vereceğim böyle tavsiye niteliğinde. Lütfen yemeklerinizi daha dikkat yapın. Dün eve gittim, özellikle de dedim kıvırcıklarınızı sirkede yatırdınız mı? Lütfen yeşillik.
Ne oldu ki dün?
Eve gittim, midem bozuldu benim. Allah, tuvaletten çıkamadım.
Niye? Tövbe estağfurullah.
Çünkü o yeşillik eğer tam dezenfekte olmazsa sirkeyle
Geçmiş olsun. Abi de bir saniye, nereden
ya
bulaşmakla,
biliyorsun yeşillikten
şöyle.
ama genelde yeşillik dokunuyor.
kaynaklandığını?
Zaten tadı da acıydı.
Baharatları da
Ha sana dokunuyorsa o
Şimdi
dokunmuş olabilir.
ayrı bir şey.
Normalde yeşillik dokunmuyor. İyi temizlenmemiş yeşillik
Normalde
yok yok, bakın o sizden alakalıdır.
dokunuyor.
Ben dün bayağı temizdim zaten.
Hayırdır Osman Bey, titriyorsunuz.
ne oldu Osman?
Şimdi de soracağım.
Stres atıyorum Zuhal Hanım. Sabahtan beri patlayacağım.
Şimdi Zuhal Hanım.
Böyle atılıyor mu?
Öncelikle evet lütfen.
Ben de deneyeyim.
Zuhal Hanım.
Tavsiye ederim bu arada.
Yo, bana hiç iyi gelmedi. Bir şey soracağım.
İnsan eli yorulur be.
Bir saniye.
Ben bir şey...
Burada bir şey var. Yeşilliklerden olduğunu iddia ediyorsun. İyice hijyene dikkat etmemiş diyorsun yeşilliklerini yıkar. Gürbüz ve Gülşah. Nasıldı yeşillikleri konusunda yıkarken hijyen bakımından Sinem?
Bol suyla yıkadı.
Karbonat ya da sirkeli suya koydu mu?
Sirkeli suya atmadı fakat bütün yeşilliklerini tek tek bol suyla yıkadı.
Bayağı yıkamış.
Ve bir de şöyle söyleyeyim size, ben hatta yemekte yaptığım sebzeleri bile, mantarları bile suda beklettim. Yani o toprağını falan her şeyini versin diye.
Olması gerekiyor.
Ve aynı zamanda dün ben bayağı işte eldiven falan kullandım. Şimdi Leyla Hanım'a bunu soracağım.
Mantar suda bekletilmez tatlım. Ben hemen onu söyleyeyim. Ispanaklarda bol sirkeli suda beklettim.
Benim başka sorum vardı sizden.
Kıvırcıkları yıkadım Kadir Bey. Bol sirkeli suda, hiç merak etmeyin.
Onu izin verirseniz onu sormak istiyorum.
En azından bugün midem bozulmayacak.
Eldiven, bone kullandınız mı onu çok merak ediyorsun.
Şöyle söyleyeyim, arkadaşlara da sorabilirsiniz. Eldiven kullanmadım, tırnaklarım kesiktir.
Fark etmez yani tırnaktan dolayı değil.
Ellerimi her 2 dakikaya bir yıkadım. Hatta arkadaşlar ondan çok şikayet ettiler, ellerini çok yıkıyorsun diye, ona da sorabilirsiniz. Ben hijyenime,
Bone olarak kullandınız mı?
Tabii senin işin de bu zaten.
bone olarak kullanmadım.
Peki sen
Zaten şimdi göreceksiniz.
Evet, o zaman yani biz kılı bekleyebiliriz yemeklerden.
Sizin gibi orada burada kıl çıkmaz benim yemeklerimde. Tamam mı canım
Allah korusun.
Bakarız.
benim?
Bakarız.
Hani bu da size bir kapak olsun.
Yemekten daha önemli. Kadir'ciğim olması gereken, olması gerekiyor dedin de biraz önce. Sen hayatında kaç kere yemek yaptın? Çok merak ediyorum.
Ben hayatımın büyük bir evresini yemek yaparak geçiriyorum zaten.
Ya
Kadir bence yemek yiyor sadece.
6 yıldır yalnız yaşayan bir insanım. Kendi yemeklerimi kendim yaparım.
yalnız yaşıyormuş adam.
Bununla birlikte
Ben tahmin ediyorum makarnadan başka bir şey yapamamış ya da melemen.
Dışarıdan söylemiyor musun fast food falan? Bravo.
göreceğiz.
Osman Bey herkes kendi gibi sanıyor galiba.
Yarışma günümüzde göreceğiz.
Evet.
Bende en az 50 çeşit yemek var.
<laughs> En az 50 mi?
Oo.
Yani
Ben dün de söyledim.
Size böyle yapıyorum.
yarın yani gününüzde biz bir 10-15 çeşit bekliyoruz sizden yani bu şekilde.
Dün de söyledim Zuhal Hanım. Bugün de söylüyorum. İnşallah güzel
10-15.
Yani 50 çeşit beceren 15 tane yapar yani.
15 değil de yani hayatınızda bir arada görmediğiniz şeyleri göreceksiniz inşallah.
En az 8-9 en az.
Evet yani bir de zor yemekler.
Ben dün de söyledim Kadir'ciğim.
Sizi de göreceğim kendi gününüzde.
Kime dedin?
Size bir şey demedik. Size ne oluyor oradan?
Vallahi kendi gününüzde sizi de
Sen
Allah Allah.
göreceğim.
Siz de Osman Bey'in avukatı mı oldunuz başımıza?
artık kişileri getir.
Ben mi?
Evet, Osman Bey'le
Yo, ben hepinize
Yok, ben kendini iyi
konuşuyorduk.
söylüyorum.
savunuyor.
Evet yani bugün
Efsane, avukata ihtiyacı
Ben
bence bir
yok.
yemeklerimi savunuyorum.
strateji kurdular ki puan alsınlar Osman Bey'den.
Ben Osman Bey'in avukatını falan bilemem.
Çünkü acayip bugün dün bayağı böyle saldırdı Osman Bey'e.
Osman Bey'e oynuyor ki iyi puan versin.
Bugün acayip iyi daha hoş davranıyor yani.
Ha bu arada şunu da çok dün hepiniz niye bana saldırıyordunuz ya, çok merak ettim ben.
Çok fake.
Saldırdılar mı sana?
Abo,
Abo mu?
Ya biz beraber konuşuyorduk, siz bizim lafımızın
abo, abo.
Siz ne yaptınız?
ortasına
İzlediniz mi? Ne
Hayır, hayır, hayır.
geldiniz yani.
yaptınız yani, anlamadım.
Acaba ben fenomen olduğum için mi Ece Hanım bir yerlere gelmek için?
Ne fenomenisiniz?
Kadir Bey.
Sahte hesaplarla, fake hesaplarla fenomen olduğunuzu.
Fake mi?
Fake. Girdik baktık
Nereden çıktı o?
Kadir'ciğim,
Takipçiler fake.
yarısı fake.
Kadir'ciğim, Kadir'ciğim.
4,5-4 milyon üstünde,
Teşekkürler.
Beni dinliyor musun?
3,5-4 milyon üstünde takipçim var diyor.
Beni dinliyor musun?
Baktık bir yerde 1,2 milyon ki %75'i.
Genel olarak dedim, sende algı sorunu var galiba, bu bir.
Sen fake hesap olduğunu nereden çıkardın?
Fake. Hesaplarını kontrol ettim.
Ay kız kaydı şeyin, kişinin ne oldu? Pati çekti.
Altına bakayım dedim de Zuhal Hanım. Pişmiş mi pişmemiş mi?
Önce bir üstüne bakalım da bence. Leyla bir gelir misin? Pardon.
Tabii ki.
Şimdi bir yan yana koyalım Kadir'in tabağıyla. Kişini koyar mısın buraya?
Ben yedim.
Şimdi ben bozmadım bunu. Bu böyle parçalanmış geldi. Onunki de öyle. Niye bizimkiler böyle değil?
Porsiyonlama farklı.
Sadece porsiyonlama değil.
Porsiyonlama değil, şey.
Bunu gayet güzel getirmişsin. Niye böyle getirdin?
Şöyle çıkartırken hiç parçalanmadı.
Çıkartırken parçalandı mı?
Sadece pişerken böyle şey oluyor. Yani mesela burasının kaşarı daha çok eridi herhalde, birbirine şey yaptı.
Zuhal Hanım.
Ama şimdi kiş dediğim böyle gelir mi sence?
Buradaki
Burada bir hata yok mu?
Peki.
Zaten şöyle benimkinde şu üstünde bayağı ıspanaklar çıkmış. Burada da
Tam
Benim de
şu
hepsinde
parçalan.
şekilde, evet.
İşte o çok güzel, gayet
ıspanak var.
Yok yok, burasının yarısında şey yok.
güzel gelmiş.
Peynir eğer işte her neyse burada yok zaten.
Sunum da önemli ya.
Peynir işte bakın, görmüyor musunuz o peynirleri?
Yok yok, şu kısmı diyorum. Bakın burası full ıspanak.
Ama her bir yerinde peynir olmuyor maalesef. Kaşar peynir eridiği için her bir yerine dağılmıyor.
Yani onu doğru düzgün dağıtım yaparsanız evet olur yani.
Doğru düzgün dağıttım zaten. Doğru düzgün dağıttım.
Ya ben anlamıyorum. Dünden beri kendimi limon bahçesinde
Neden?
Ne limonu?
hissediyorum ya. Öyle bir ekşi tadı var ki bana öyle bir...
Ben portakal aromalı dedim. Zaten ne olacaktı?
Hayır, portakal tatlıdır. Bu ekşi diyorum size.
Ayva değil ki bu, portakal.
Ekşi bir tadı var şu anda.
Leyla Hanım maşallah garnitürden görünmüyor enginarınız.
Bilmiyorum, arkadaşlar da bir baksın ama.
Nasıl enginar yemeği anlamadım.
Evet yani niye bu kadar üst üste birbirinin üstüne şey yapmışsınız belli değil
Ne
Hayır, benim şu an
hangisi.
yapmışım?
enginarım hiçbir taraftan görünmüyor. Full etrafı garnitür dolu.
Enginarını göremezsin zaten. Birazcık şey yap, görürsün.
Görmem gerekiyor ama bunların bunun üzerinde olması gerek.
Ama tamam öyle, o şekilde.
Benim enginarı görmem gerek.
O şekilde dağılabilir.
Hani nasıl? Dağılabilir.
Evet, dağılabilir.
Nasıl dağılabilir? Bunun porsiyonu. Hayır, dikkat etmeniz gerekiyor.
Neden dikkat etmem gerekiyor?
Garnitürlerin enginarın üzerinde olması gerekiyor.
Garnitürler tamam, hepsi üstünde.
Enginarım görünmüyor. Kenarlardan da görünmüyor.
Ne mutlu görünmediğine, belki enginarı sevmeyecek.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Dalga geçiyorum ve siz de benimle dalga geçiyorsunuz.
Allah Allah ya.
Ya ölçüsünü aslında doğru tutmanız gerekiyordu.
Size Allah Allah.
Biraz daha az koysaydınız görüntü olarak da tasarruf.
Ölçüsü o zaman da diyecektin ki garnitürünü çok az koymuşsun Leyla Hanım diyecektin.
O ben eğer isteseydim fazlasını sizden isterdim ama siz sunum olarak bizim önümüze getirdiğiniz için daha değişik yapmanız gerekiyordu. Yani hiç açıcı bir şey değil. Bir de
Patatesler biraz fazla haşlanmış, o yüzden dağılmış. Daha küp küp dursaydı daha şık durabilirdi tabakta. Sizin için, size böylesi yakışırdı en azından lokanta işleten bir hanımefendi için.
Doğrudur.
Evet, garnitürü fazla. Patatesleri çok fazla bu yüzden.
Pişip pişmemiş mi? Siz onu söyleyin mi?
Ya
Pişmesi fazla pişmiş olduğu için püre şeklinde. Bu olmaması gerekiyordu.
evet.
Enginarınız okey ama enginar döneminde değiliz. Muhtemelen hazır aldınız bunu.
kesin konserve.
Hazır aldım.
Yani keşke
Konserve aldım, evet.
Zaten pişmesi çok normal o zaman yani.
Şöyle söyleyeyim zaten herkes konserve kullanacak.
Kolay pişmesi.
Yani gidin bu...
Neden? Neden kullansın mesela herkes konserve? Neden?
Nasıl neden?
Neden?
Benim evimde enginarlarım vardı ama dolabım bozulduğu için ben konserve enginar aldım şu anda.
Ama neden herkes konserve kullanacak diyorsunuz?
Hanımefendi de konserve kullandı.
ona göre puanını aldı.
Neden herkes diyorsunuz? Biz daha yemek yapmadık ya hani yapmadık ya.
Yani sizi de göreceğiz. Göreceğim işte.
Allah Allah.
Herkes işin kolayına kaçıyor, göreceğim.
Öngörülü müsünüz anlayamadım yani.
Vallahi öngörülü müyüm değil miyim orasını göreceğiz.
Bununla birlikte kişinizi değerlendirecek olursak kişinin hamurunun daha böyle bir kıyır kıyır, daha güzel pişmiş olması
Evet.
Evet, doğrudur.
lazımdı. Biraz yumuşak ve cıllık mı denilir, nasıldır onun
Yumuşak. Cılık değildi.
Cılk mı diyorsun?
tarifi?
Sulu mu?
İçi biraz yapışık, sulu.
Hmm.
Yani daha kıyır kıyır olması daha lezzetli olurdu.
Biraz daha dinlenmesi gerekiyordu ama 2,5 saatte ancak bu kadar olabiliyor.
Dinlenmeyle kıyır kıyırın alakası olduğunu düşünmüyorum ama
Dinlenmeyle çok alakası var. Ben hamuruna kıyır kıyır olsun diye sirke koydum. Tereyağı koydum. Suyunu koydum. Ama bunun daha çok bekleme aşaması oluyor.
acaba pişirme sırasını mı karıştırdınız? Dinlenmesi gereken ürünlerinizi daha öncesinde pişirip dinlenmeye mi alsaydınız?
Zaten fırında 3 çeşit ürün pişirdiğim için hani bunu sıraya tekabül ettirmeden koydum.
Böyle bir yarışmaya katıldıysanız onun
Leyla Hanım altı
Böyle bir...
şeyini yapacaktınız.
kızarmamış bir kiş kıtır kıtır olamaz.
Evet.
Valla 2 saate yakın bu fırındadır. Onu söyleyeyim. Diğer ürünleri de aşık.
Olamaz yani, altı bile kızarmamışsa bunun kıyır kıyır olmasını biz bekleyemeyiz ve çok ince ayrıca.
Ama ince olması gerekiyor.
Kiş böyle olmaz.
Kiş hamurunun ince olması gerekiyor.
Böyle bu kadar da değil ya.
Siz açın da bir, açın da bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Bu yufka gibi olmuş. Yufka gibi olmuş o yüzden.
Açın da bir internete bakın.
Ya bunu açmakta ne var ya? Tereyağı, un, tereyağı, un, tereyağı, un yani.
Neyi? Öyle mi? Yarın göreceğim sizi nasıl açacağınızı.
Allah, ben yarın yokum.
Ben de çok merak ediyorum Ece Hanım.
Öyle mi?
Hiç bilmeden konuşmayın şimdi.
Vallahi billahi
Çok merak ediyorum.
Bu arada kişiniz çok tuzlu.
hiç söyleyebilir miyim?
Çok yiyemedim.
Hiç de tuzlu değil.
Çok inanılmaz tuzlu.
Senin damak tadın yok.
İnanılmaz tuzlu. Bir tek ben mi fark ettim?
Yani
Enginar nasıl Ecem?
Enginar çok ekşi. Enginar zaten konserve, ona ben bir şey demek istemiyorum. Yani şeyden, garnitürlerden.
Aynı katılıyorum.
Garnitürler de mi hazır?
Hayır, elimde doğradım.
Anladım. Bezelye peki?
Bezelye dondurulmuş. Ne yapacaktım yani?
Anladım. Tamam, ona ben yorum o zaman yapmama gerek yok.
Şu an
Zaten her şey hazır. Bir tek patates ve havuç doğramış.
neden yapmıyor musunuz yorum?
Pişirme oranı nasıl enginarın falan?
Enginar çok dağılıyor. Konserve olduğu için muhtemelen çok dağılıyor. Bir de onu pişirmiş normal enginar gibi.
Konserveyle değil de yani
Yani biraz daha pişmiş oluyor konserve. Onu da normal enginar gibi pişirdiği için böyle dağılmış bence. Ben beğenmedim. Kiş çok tuzlu. Bundan da zaten garnitürden görünmüyor enginar. Ve çok ekşi yani. Portakal diyor ama limon geliyor full.
Portakal. 5 tane portakal.
Çok ekşi.
Ben de ilk yediğim gibi direkt ben ekşi olarak algıladım yani.
Daha önce yemiş miydiniz?
Evet yemiştim ama yani şimdi yediğim gibi direkt dün de söyledim. Sinem Hanım'ın yemeğinde de evet limon bahçesindeyken evet bugün de limon bahçesindeyim.
limon bahçeleri dedin. Gene mi ekşisi çok?
şimdi.